Bu zaman diliminde eğer siz kendi hayatınızı ele alıp bu zamanları çoğaltmak ve ömrünüzün her gününü sevgililer günü, doğum gününüz ya da sizin için önemli kıldığınız bir gün ilan etmek istiyorsanız ilk yapmanız gereken şey finansal özgürlüğünüzü elinize almak. Böylelikle zamanınızı kontrol edebilecek, istediğiniz zaman istediğiniz şeyi yapabileceksiniz. Bakın, zengin olmaktan bahsetmiyorum. Çoğu zengin insan ekonomik olarak özgür olabilir ama zamansal olarak özgür değil. Fakat asıl zenginlik hem ekonomik olarak hem de zamansal olarak özgür olabilmek. Eğer siz de şu an buna sahip olmak ve bunun nasıl bir duygu olduğunu deneyimlemek istiyorsanız size bu video içerisinde anlatacaklarım bunları nasıl yapacağınızı, benim nasıl başardığımı ve benim hangi aşamada nerelerden geçtiğimi sizlere anlatacak. Her şeyden önce sizin için de çalışacak demiyorum fakat denemeye değer, emin olun. Çünkü gün sonunda başardığınızda ömrünüzün sonuna kadar emekli hayatı yaşayabilirsiniz ki gerçekçi olalım, emekli hayatı yaşamak da çok da güzel bir şey değil. Yine çalışacaksınız ama bu sefer sevdiğiniz şeyi yaptığınız için zamanın nasıl geçtiğini anlamayacaksınız. Zengin olmanın ya da özgür olmanın ilk kuralı siz orada yokken bile sizin adınıza çalışacak bir sistem kurmak. Bu birinci kural. Ne demek bu? Yani bir dükkan açabilirsiniz, belki güzellik salonu açmışsınızdır, belki arka tarafta bir işte ortak çalışıyorsunuzdur ya da bir kuyumcu dükkanınız vardır ya bir kafeniz vardır. Fakat siz oraya gitmediğinizde bu dükkan ne kadar para kazandırırsa kazansın, eğer fiziki olarak orada olmanız gerekiyorsa bu sistem sizi zengin eder ama ekonomik olarak, ama arka tarafta finansal olarak yaptığı takdirde bile zamansal olarak yapmayacaktır. Yani teknik olarak ne kadar paranız olsa da olsun o parayı harcayacak zamanınız bile olmayacak. Çünkü örnek veriyorum 6 gün çalışacaksınız bu işte, iyi para kazanacaksınız, ev alacaksınız, araba alacaksınız ama onların bile tadını çıkartamayacaksınız ki bu ekonomik özgürlük sizce ne kadar güzel bir özgürlük. Bize Türkiye'de özellikle öğretilen ekonomik özgürlük bu. Ev al, araba al, iş sahibi ol. Ama baktığın zaman bunların hiçbirinin tadına varamadan 65 yaşımızda emekli olup torun sevme muhabbetine geçiyoruz. O da şanslıysak. Ve bunu yapabilmeniz için yaptığınız işin dünyanın her yerinde olması gerekiyor. Bu çok önemli. Açtığınız Ümraniye'de bir dükkan dünyanın her yerinde hizmet veriyor mu? Yani müşteri sizden Amerika'da, İngiltere'de sipariş verebiliyor mu? Bakın, açtığınız dükkanın büyüklüğünden, konumundan, yerinden bahsetmiyorum. Bahsettiğim şey tüm dünyaya servis verebiliyor musunuz? Ya ben işte ne bileyim sandviç satıyorum, nasıl Amerika'ya göndereyim? Bunun olayını siz çözmeniz lazım. Yani çözmeniz derken yanlış yolda olduğunuzu görmeniz gerekiyor. Kime göre neye göre değişir ama böyle bir şey olmadığı takdirde onlara satamayacağınız anlamına geliyor. O zaman yaptığınız şeyi tekrardan düşünmenin belki zamanı gelmiştir. Çünkü dünyanın en büyük zenginleri buna sahip olan insanlar. Bunu yapabilmeniz için ilk odaklanmanız şey, verdiğim hizmeti tüm dünyaya nasıl satabilirim ve ne satmalıyım? Öncelikli olarak bunu düşünmeniz lazım. Bu dijital ürünler olabilir ya da herhangi bir şekilde dünyanın her yerine gönderebilecek kargo ürünleri olabilir. Yani sonuçta güzel bir kargo şirketiyle çalışırsanız Sattığınız ürün bozulmayacak şekilde olacağına emin olduktan sonra buyurun tüm dünyaya gönderebilirsiniz. Örnek veriyorum, bir saat aldı benden müşteri. 2 gün sonra dünyanın neresindeyse ben kargo şirketimde gönderebiliyorum çalışmış olduğum şeyden. Yani illa dijital dediğime bakmayın, fiziki ürün de satabilirsiniz. Önemli olan bütün dünyada müşterileriniz bunu alabiliyor mu? İkincisi, en büyük aslında yapılan hatalardan bir tanesi bence insanların hiçbir bilgi sahibi olmadan her şeyi yapmaya çalışması. İngiliz insanları genellikle çok yavaş bir şekilde çalışır. Yani yavaş bir şekilde çalışır dediğim, hani insanlar çoğu hatta bazen şikayetçidir. Ya İngilizler iş yapmıyor gibi terimler kullanırlar. Hatta çoğu Türkiye'den buraya gelen insanlar ya biz gece gündüz çalışıyoruz, işte her şeyi yapıyoruz, işte biz çok çalışkan milletiz. Çalışkanlık tartışılır tabii ki ama şimdi hani akıllı çalışmak mı yoksa çok çalışmak mı? İngilizler bence bunu fazlasıyla çözmüş. O yüzden dünyanın en büyük 5 bankası İngiltere'de ve parayı kontrol eden dünya ülkesi İngiltere. Tabii arka tarafta farklı senaryolar var. İşte en iyisi İngiltere, diğerlere demiyorum. Demeye çalıştığım şey, bu adamlar madem bu kadar az çalışıyorsa ve bu kadar şeyi kontrol edebiliyorsa teknik olarak, sizce neyi bu kadar az çalışmalarına rağmen iyi yapıyorlar? Yıllardan beri, 13 seneye yakın bir süreden beri Londra tarafındayım. Yani yaşıyorum burada. Gördüğüm ve yüzlerce arkadaşım oldu, milyoner arkadaşlarım oldu ve onlarla çok görüşme şansımız oldu. Ve gördüğüm şey, gerçekçi olalım, aslında İngilizlerin bence en güzel özelliklerinden bir tanesi, tek yaptıkları şey fırsat kovalamak ve o zamana kadar da hiçbir şey yapmamak. Yani hiçbir zaman aa işte şu iş modeli çıkmış şunu yapayım, bu iş modeli çıkmış bunu yapayım, bu değil. Fırsatları kovalıyorlar. İnsanlardan önce görmeye çalışıyorlar bu fırsatları tabii ki. Şimdi mesela dropshipping'de bana para var mı diye mesaj atan bir kitle var. Arka tarafta dropshipping'den aylık yüzlerce Türk lirası kazanan, yüz binlerce Türk lirası kazanan insanlar var. Şimdi aradaki şeyi de anlamak lazım. Yani fırsat çıktığında, örnek veriyorum, ben ilk Facebook Marketplace'i Türkiye videosunu getirdiğimde yüzlerce insan izledi. Sadece bunun böyle onlarcası para kazandı. Çünkü onlar denedi. Kimse bilmiyordu. İlk Türkiye'de yapay zeka eğitimini çektiğimde yorumları okuyun, o çok komik. Yani bu ne, böyle şey mi olur, yapay zeka bu nedir? Şimdi hepsi onları kullanıyor. Yani çok kötü yorumlar var. Gerçekten ölürsünüz gülmekten. Kötü dediğim beni eleştirdiklerinden değil, yapılan şeyin inanmadıklarından kaynaklı ki ben göstermeme rağmen. Ama bugün nasıl hepsi kullanıyor. Ve o zaman o eğitim alanlarının çoğu da bugün o alanda ya eğitim ya danışmanlık veriyor.
Yani demeye çalıştığım şey, İngiltere'de bu kadar fırsat önde olduğu için ben bunu Türk insanlarıyla paylaşıyorum. Daha Türkiye'de kimse görmeden. Ve dünyanın en büyük, yani Türkiye'nin en büyük şirketlerine baktığınızda işte Yemek Sepeti gibi Amerika'da bir şirketin benzerini Türkiye'ye uygulandığı ve çok büyük yerlere ulaştığı, gerek arka tarafta yurt dışında tutan ve sizin şu an sabah akşam izlediğiniz dizilerin hepsi yurt dışında zaten hemen hemen neredeyse %90'ı çekildi. Burada işe yaradı ve bu insanlar alıp aynısını biraz değiştirerek formatını Türkiye'ye uyarladı. Ve siz bugün sabah akşam onları izliyorsunuz. Adlarını bilmiyorum ama demeye çalıştığım şey, yani genel olarak tutan bir şey Türkiye'de de tutuyor. Çünkü insanoğlunun bu şeyler yapılırken binlerce bilim adamı tarafından insanoğlunun duyguları analiz ediliyor. İnsanlar neye sevinir, neye üzülür, nerede duygusallaşır? Çünkü duygusal olarak bir bağ kurduğunuz bir şeyde onu her zaman kendiniz mi gibi kabullenirsiniz ve bunu çok daha uzun bir şekilde idare edersiniz. Yani izlersiniz, yani öyle demeye çalışıyorum. Ben şimdi burada böyle ağlasam ya da gülsem, yani bu duyguyu size havasında. Yani o yüzden anlatmaya çalıştığım şey fırsatları değerlendirip fırsatı gördüğünüzde her şeyi yapmak yerine bir şeyi her şeyden daha iyi yapmak. Ben yıllar önce kendime de bu sektöre girdiğimde aynı şeyi söyledim. Her şeyi yapabilirdim. Benim zamanımda yani çıkarttığım zamanda herkes Amazon, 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 Amazon. Ve ben de Amazon eğitimi çıkarsaydım, ki çıkardım zaten, diğerlerinden farkı olmayacaktı. Yaptığım şeyin diğerlerinden farkı olması lazımdı. İki, insanlara da gerçekten bir şey anlatması lazımdı. Yani insanlara ben de herkes gibi Kanada'dan ürünü al, şu yazılımı kullan, Amerika'da sat dersem açıkçası benim yaptığım iş modeline karşı şey gelirdi. Yani bunu diyebilirim, ayrı bir şey, ama bunu herkes gibi yaparsam herkes gibi başarısız yüzlerce genç girişimci ortaya çıkacaktı. Çünkü bu sistemi açıkçası çalışıyor ama bu sistemi kontrol edenler de çalışıyor. Diğerlerinde değil. Bu kısmı birazdan ilerleyen zamanlarda değinmeye çalışırım ama anlatmaya çalıştığım şey şu. Ben Amazon'da ikinci el kitap eğitimi çıkardım. Amazon'da KDP eğitimi çıkardım. Amazon'da merch eğitimi çıkardım. Ve her şeyden de önemlisi Amazon'da işlemleri yaparken geçirsem, siz oturursunuz, Akın'a ne oldu diye izlersiniz. Film kaçırıyordu avantajlarını. eBay ertesi gün parayı veriyordu. Dropshipping yapmanıza o zaman izin veriyordu. Hala da veriyor. Ve platformda çok hızlı para kazanabiliyordunuz. Ama Amazon öyle mi ki? Amazon'da politikalara izin vermiyor. Ürünleri gönderiyorsunuz, paranız içeride kalıyor. Ben de böyle yaptığım için örnek veriyorum eBay'den işte şu an eBay'de dünyanın en büyük kanalı olduk. Ya bunu niye anlatıyorum? Ben ne yaptım diye değil. Şunu demeye çalışıyorum. Diğerlerinden yaptığın şeyinden farklı bir şey yapmanız lazım ve bunda en iyisi olmanıza inanmanız lazım. Yani zaman alıyor, emek alıyor ama her şeyden önemlisi şanslı olmanız çok önemli. Peki gelelim üçüncü madde.
Üçüncü madde. İnsanlar her zaman bir şeye sahip olduklarında nasıl olacaklarını düşünürler. Zengin insanlar ise zaten o şeyi orada başlayıp her şeyi yaparlar. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu benim anlamam gerçekten zaman aldı. Düşündüğümüzde, mantıklı olarak baktığımızda daha doğrusu mantığımızın el vermediği bir nokta olduğunu görünüyoruz. Çünkü zengin insanların da fakir insanların, yani maddi olarak tabii ki sadece hayata bakış açıları, perspektifleri çok farklı. Yani fakir dediğimiz insanlar genellikle garantici insanlar. Her şeyi garanti isterler. Yani garantisi var mı? Garantisi var mı? Garantisi var mı? Yapacağım o işi ama garanti var mı? Acaba işe, yani şöyle düşünün, kendi çalıştığı işte bile alacağı maaşı garantiliyor. Sınırsız para kazanabileceğini bildiği halde başkasının yanında ben o strese, sıkıntıya, işte riske girmem. Bana ne kadar para vereceğim? 20 bin lira. Tamam, ben anlaştık. 50 bin lira anlaştık. Garanticiyim ben. 50 bin lira vereceğini bana bil, ben ona göre yaşayayım. Ötesinde yaşamayayım. Garantici insan. Ve bu iyi ya da kötü tartışılır tabii ki. Ama demeye çalıştığım şey, aynı işi kendisi yapsa belki önümüzdeki ay 5 milyon kazanacak. Ve ömrünün sonuna kadar o garanti dediği şey için çalışmayacak. O yüzden garanticilik bana göre hayatta yapabileceğiniz en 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 üzgünüm saçma bir şey. Yani bunu kişisel eleştiri olarak da düşünmeyin. Herkes kendine göre yorum yapabilir. Şu anlamda arkadaşlar, hayatta her zaman ölçeklendirilebilir bir risk faktörü vardır. Bir işe yatırım yapacaksanız ölçeklendirmeniz gerekiyor. Dersiniz ki ben şu işe para yatıracağım ve bu işten benim para kazanma olasılığım bilgime ve diğer şeylere ihtimalen %30'dur. Ölçeklendirdiniz mi bunu? %30. Yani %30 başarı, %70 kaybetme şansınız var. Budur. Yani ticaret yapan insanlar bu şekilde yapar ya da tam tersidir. Yani Elon Musk bile bugün Tesla şirketini kurduğunda %10 şansla kazanabileceğini söyledi. Bugün dünyanın en büyük zengin insanı oldu. Şunu demeye çalışıyorum. Yani ölçeklendirilebilir risk almayı öğrenin garanticilik yerine. Çünkü garanticilik diye bir şey yok. Yarına çıkacağımız garanti olmayan bir dünyada nasıl her şeyin bu kadar garanti olabileceğini insanlar inanıyor, onu da anlayamıyorum. Ama yani inşallah hepimize Allah uzun ömür verir. Güzel, sağlıklı ve sevdiklerimizle güzel bir şekilde yaşarız. İşte bunu yapabilmemiz için de bu videoda öğrendiğimiz bilgileri dinlemek yerine uygulamaya geçirmemiz lazım. Çünkü yorumlarda eBay Dropshipping yazan bütün herkese eBay, Amazon, Etsy ve Affiliate Marketing'de yapay zekanın olduğu 5 tane ücretsiz eğitime erişim hakkı sağlayacağım. Lütfen kanalı beğenip, videoyu beğenip yorumlarda eBay Dropshipping yazdığınıza emin olun. Size verdiğim linkten ücretsiz olarak bu dosyaya ulaşma şansınız olacak. Çünkü bunları uygulamalı olarak da nasıl yapıldığını gördüğünüzde harekete geçeceksiniz ve harekete geçtiğinizde emin olun bugün olduğunuz yerden çok daha farklı güzel yerde olacaksınız.
Peki her şeyden önce garanticilik dediğim gibi gerçek dünyada çalışmıyor. Biz insanların garanti dediği şeye açık konuşmak gerekirse ben bir şey yapmak istemiyorum. Konfor alanımda mutluyum. Bana ne kadar para veriyorlarsa, ne kadar çalıştırmak istiyorlarsa ben zamanımı kiralıyorum bu insanlara ve düşünmek istemiyorum. Aslında bir yerde baktığınız zaman mantıklı olabilir ama tabii ki hedefleriniz, hayalleriniz, tabii baktığınız yer ilerleyen zamanlarda çok önemli. Bunu değiştirmek istiyorsanız da ne yazık ki kendi inandığınız bir şeyi dünyaya getirmeniz lazım. Bu ne olur onu bilmiyorum ama ne olursa olsun inandığınız şeyin hem sizin ilginizi, sevdiğiniz bir şey hem de bunu insanlara faydalı olacak şekilde de sunmayı öğrenmeniz lazım. Yani bu çok zenginsiniz, sokakta insanlara para verin değil. Bu çok zenginsiniz, ATM kurun, İnsanlar oraya parasını koysun, siz onlara verin, verirken ufak bir komisyon alın. Böylelikle ticaretiniz büyüsün. Yani sevdiğiniz şeyi paraya da çevirebilmeyi öğrenmeniz lazım. Aksi takdirde ticaretiniz çok kısa bir süre içerisinde bitecektir. Dördüncü madde. Dördüncü madde, çoğu insan zengin olmak ister ama çok azı zengin olur. Bunu belirleyen çok bazı faktörler vardır. Genellikle insanlar harekete geçmez. Kesinlikle geçmez. Her gün yarın yapacağımı der. Yarın olmayacağını hiçbirimiz bilemeyiz. Ama varsayalım yarın oldu, yarın yapacağını söyler. Ama baktığınızda belki 20 senesini yarın ben o ticarete gireceğim diye geçirmiştir. Bu kendisini kandırmaktan başka bir şey değildir ki bu beyninizi bu şekilde kodladığınız için belki size doğru gelebilir ve beyniniz size en güzel kandıracak kişidir. Yani benim bile bazen bazı düşüncelerim var. Ben bile inanamıyorum. Şu anlamda inanamıyorum. Yani evet ya bu doğru diyorum ama aslında doğru değil. Kendimi öyle kandırmışım doğru diye. Bana göre doğru çünkü. Kendi doğrularım var ya, kendi sınırlarım, kendi çizgilerim değil. Yanlış. Sadece ben yıllardan beri aynı yalanı söyleye söyleye beyin onu artık doğru olarak algılamış. Bunu istediğiniz şeyi yalan bile olsa kendinize söyleyip bu şekilde doğrulatmanız gerekiyor. Yani zenginseniz zenginim, mutluysanız mutluyum. Yani burada beyninizi kodlamanız gerekiyor. Dediğim gibi 3. maddede bir kısmı geçtim. Sadece onu hatta söylemek istiyorum. Zengin insanlar Z'den A'ya gider. Normal insanlar, yani fakir insanlar, fakir düşünceye sahip insanlar, lütfen maddi olarak algılanmasın, A'dan Z'ye gider. Yani şöyledir. Şimdi zengin insanın hayatında şu vardır. Bir insan şunun farkına varabilmeli. Eğer bir şeye sahip olmak istiyorsanız milyon dolarlar, ekonomik özgürlükler, bunlar çok mümkün ve kolay şeyler. Hele özellikle 2025'in bu teknoloji seviyesinde yapamıyorsanız bence sorun vardır. Fakat insanların bakış açısında şu vardır. Şimdi ben 1 milyonum olsa ne yapardım? Ev alırdım, araba alırdım. Bu gerçekten hiçbir zaman yapmayacağınız bir şey. Yapanlar varsa da zaten açıkçası o parayı zaten bir zaman içerisinde şey olacaktır. Zengin insan şunu düşünür.
Ben ilk önce 1 milyonum olduğumda nerede olurum? Kendini direkt o noktaya götürür. Bakın, normal fakir zihniyetli insanlar sadece o aşamaları nasıl çıkacağını, tırmanacağını anlatırken zengin insan direkt orada olur. Z noktasında. Yani A, B, C ile uğraşmaz. Z'de ben nasıl bir insan olurum? Nasıl davranırım? İnsanlarla nasıl konuşurum? Hangi lokasyonlarda bulunurum? Ne işle uğraşırım? Kiminle zamanımı kullanırım, harcarım? Hangi işe uğraşmaya çalışırım? Ya da çalışır mıyım? Gibi soruları sorarlar. Yani zaten o 1 milyonun sahibidir. Ve çok ilginç bir şeydir ki siz o kıvama gelip o düşünce yapısıyla düşündüğünüzde öyle şeyler de kendiliğinden size gelir. Zengin insan bunun farkındadır. Fakir insan yine emekçi yollarla oraya tırmanmaya çalışır. Zaten bankanda 1 milyon var. Neyi düşünüyorsun? Yani yapsana. Onu bile yaparken hep bir garantici moddadır. Ve bu yüzden de yarışı garanticiler değil, iyi oynayanlar kazanır. O yüzden ne yazık ki yıllardan beri bize öğretilen sistemde bu kadar paralara sahip olmaya çalışmak çok zor bir seçenek. Gelelim 5. segmentte de bunu nasıl çözeceğinizi anlatmaya. Bakın, yıllardan beri eğer normal bir ailede büyüdüyseniz ya da emekli ya da çalışan devlet memuru ya da bu tarz bir ailede büyüdüyseniz, ki ben de aynı şekilde büyüdüm. Bir anda kendi işinizi kurmak, bir anda zengin olma çabası ya da bir anda bu konumlara gelmeniz belki sizin için çok zor olacaktır. Yani zengin insanların zengin olmasının sebebi işte paraları var diye değil, aslında bana göre zengin gibi davrandıkları için. Yani şimdi bu zamana kadar maaş almış bir insana bir anda 1 milyon önümüzdeki ay kendi yaptığı işten para kazandırırsanız dengesi bozulur. Niye? Çünkü hep garantiye alışmış ya. Bir anda 1 milyon kazanabildiğini öğrendiği zaman üzülür, çok üzülür. Düşünsenize, bu parayı zaten kazanabileceğinizi biliyorsunuz ve bu para için 20 sene başkasının hayali için gece gündüz sabah akşam demeden sabahın köründe kalkıp akşam trafiklerde stresle onun dediklerini dinleyerek çok üzücü bir durum. Yani düşünsenize, zaten yapabileceğinizi biliyormuşsunuz ve bunu yaşıyorsunuz. Arka tarafta bu kadar sene onların hayali için çalışmışsınız. Kendinize sorular çok sorarsınız. Ben ağladım, oturdum. Bir saat böyle gökyüzüne bakarak. Yani zaten bu parayı ben kazanabiliyorsam niye bu kadar zaman genç yaşlarımda o kadar bu insanlar için zamanımı harcadım? Tabii hepsi bir öğreti oluyor. Ben bugün iş kurmak isteyen bütün arkadaşlara şunu söylüyorum. Bilmediğiniz bir sektöre girmeyin. Denemeyin demiyorum. Bilmediğiniz bir sektöre girmeyin. Eğer bu sektöre gireceksiniz, ya bu kişinin eğitimini alın, ya bu insanın yanında çalışın ya da bu insanla beraber bir iş yapın. Eğer paranız varsa bu insanı işe alın. Bu insanla ortak çalışın. Bakın, bütün başarısız insanların her şeyi cebinde olduğu paradan değil, nasıl neyi yapacağını bilmediğinden kaynaklı oluyor. Herkes dropshipping'de para kazanıyor. Niye diğerleri başarısız oluyor? Diğerleri niye biliyor musunuz? Herkes kendi başına zaten yeterince bilgili. Yani şu şeyden bakabilin. Bugün Türkiye'de birisine bir adres sorun. Çok basit bir örnek. Adres sorun. Bilmesin o adresi. Size bilmiyorum diyecek mi?
Tarif edecek. Bilmediği adres. Üzgünüm, her şeyi biliyoruz. Ve Einstein'ın bu her şeyi bilen insanlar için çok güzel bir atasözü var. Artık atasözü mü dersiniz, sözü mü? Bunu araştırın, ben söylemeyeyim. Ama gerçekçi olalım, dünya hayatında bu şekilde çalışmıyor. Yani belki hayatınız boyunca para kazanmak için çalışacaksınız. O güzel Allah'ın ya da inandığınız her neyse size verilen o en güzel zamanları başkalarının hayalleri için yaşayıp duracaksınız. Ve aslında kendi hayaliniz için de yaşayabilirsiniz. Ama arka tarafta korkularınız, arka tarafta ya kaybedersem, arka tarafta risk alamayışlarımız oluyor bazen. İşte bunların üstüne çıkabilmek, ileri gidebilmek için de bilen bir insanla bunu yapmak lazım. Ve dediğim gibi ben ücretsiz eğitimi alabilmek isteyenler eBay Dropshipping yazsın. İzleyin, öğrenin, yavaş yavaş, acele etmeden. Belki bir an önce zengin olmak istiyorsunuz. Böyle bir şey mümkün değil. Çünkü bildiğiniz kadar para kazandığınız bir dünyada yaşıyorsunuz. Şu an kazandığınız para bildiğiniz bilgi kadardır. Üstüne çıkmak istiyorsanız daha fazla öğrenmek zorundasınız. Ve bunu uygulamaya geçirmek zorundasınız. O yüzden sizden ricam, eğer bir işi yapmak istiyorsanız lütfen kendi başınıza yapmayı denemeyin. Çünkü gün sonunda daha çok zaman, daha çok para ve daha çok sinir ve strese sahip olacaksınız. Yapmayın. Size belki dropshipping YouTube'dan izlediğiniz videolarla yapılabilecek bir iş modeli gibi görünse de arka tarafta sipariş gelecek, ürün gönderecek, müşteri iptal etmek isteyecek, işte ne bileyim müşteri case açacak, ürün Avrupa'ya gönderilmesi gerekecek, farklı ülkelerde takip sorunu çıkacak. Bunların hiçbirini, gerçekçi olalım, YouTube kanallarının hiçbiri anlatmıyor. Ve bunları öğrenmek istiyorsanız eğitim almak zorundasınız. Madem bu işe girdiniz, bu işe tamamen girin. Denemek için girmeyin. Yani anlatmaya çalıştım. Hangi iş modeli yaparsanız yapın. İlla dropshipping için söylemiyorum. Yapacağınız işin ya eğitimini alın ya kitabını, kitaplarla olmuyor. Gerçekçi olalım. Kitaplarla uygulama olarak ilerleyemezsiniz. Yani YouTube videoları havalı güzel oluyor. Fakat arka tarafta binlerce pound para kazanmak istiyorsanız gerçekten hani bana göre yani gerçekçi olalım, doğru bir şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Mesela ben kurmuş olduğum sistemde bugün İngiltere'yi dolaşıyorum, dünyanın her yerine gidiyorum sıkıldığım zaman. Kafama göre takılıyorum ve baktığında hani bunu nasıl yapıyorsun diye düşünen arkadaşlara da bu eğitimde anlatıyorum. Yani mesela burada bilmiyorum ne kadar görebilirsiniz ama çok da gözükmüyor. Işığını açalım bari. Güneş olduğu için sanırsam. Evet, iPhone'a güncelleme gelmiş. Ekran görüntüsünü açamıyoruz. Yani en fazla bu kadar açılıyor. Bilmiyorum ne kadar görünüyor ama yani ekran görüntüsünü de paylaşmaya çalışıyorum. 10-15 bin pound günlük satış geliyor. Yani demeye o ki burada ben kazanıyorum diye değil. Sadece şunu demeye çalışıyorum. İlk girdiğimde bu kadar kazanıyor muydum sizce? Tabii ki hayır. Şimdi bildiğim kadar kazanıyorum. Sizin de öyle olacak. Onu demeye çalışıyorum. Ben ilk girdiğimde 10 pound kazanıyordum. Ben 2 yıl bu işten para kazanmadım. Ama öğrendim, araştırdım. Kendi başıma yapmaya çalıştım. En büyük hata buydu.
O yüzden sizden ricam da bu işe gireceksiniz ya gerçekten bu işi hakkıyla yapan birisinden eğitim alın, danışmanlık alın. Eğer o insan sizin için çalışıyorsa o insanla ortak çalışmaya çalışın. Kendi başınıza yapmayın ne yapıyorsanız, onu demeye çalışıyorum. Yani iki tane yol var. Ya girin, yani örnek verin, bankacı mı olmak istiyorsunuz? Girin bankaya çalışın. Paranız varsa gidin o bankayı satın alın. Bankada yıllarını vermiş bir insanı da yanınızda çalışan olarak alın. Anlatabiliyor muyum? Çok net. O yüzden orta yol yok yani. Hani garanticiler orta yoldan gidiyor ya, orta yol diye bir yol yok. Ya buraya geleceksiniz ya orada takılacaksınız. Ya <clears throat> belirlenmiş bir para karşılığında sizden istenen her şeyi çalışmak gerektiği hakkında gideceksiniz ya da riske gireceksiniz. Bir ölçeklendirilebilir riske ve diyeceksiniz ben bu kadar para kazandım. Bu işe yatırım yapmak istiyorum. Bu işin yatırım getirisi nedir? Dropshipping'de %30, %50'dir ortalama olarak. Tabii ki profesyonelleştikçe artar. Tamam, ben buraya paramı koyacağım. Ne kadar kazanabilirim? Şu kadar kazanabilirim. İyi tamam, deneyeceğim. Denerseniz çalışırsa bir daha buraya gelmezsiniz. Eğer burada denemeye devam ederseniz hep burada kalırsınız. Hangi tarafta olmak istiyorsanız yorumlarda benimle paylaşın. Aklınıza takılan sorular olursa da lütfen benimle iletişime geçmekten çekinmeyin. Ve sevdiklerinizin değerini bilin. Sadece bir gün değil, her gün. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.